إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakil Kürsüsü nokta com.
الله أكبر، أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. İbadallah, usikum ve nefsiyel muhtiyete bi takvallah ve ahussukum ala taatih ve esteftihu billezî huve hayr ba'de kavli eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbakumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayral hedî hedî Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Thumma emma ba'd. Değerli Müslümanlar, Allah nasip ederse yarın Müslümanlar Allahu Teala'ya sunacakları büyük bir ubudiyet olan yarın kurbanlar takdim edilecektir. Allah için kanlar akıtılacak, Allah'a yaklaşmak için kurbanlar takdim edilecektir. Bu kurban bayramında ve bu kurban faaliyetinde bizlere Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in kıssası hatırlatılır. Onları yad etmek, onları hatırlamak ve bu ubudiyetin nasıl başladığını öğrenmek ve onların hayatlarından kendimize ders çıkarmak. Bu bizim için önemlidir. Çünkü geçmişlerimizde bizim için ibretler vardır, dersler vardır, faydalanacağımız şeyler vardır. Peygamberlerin babası olan Ebu'l Enbiya İbrahim Aleyhisselam, Allahu Teala onu birçok şeyle imtihan etmiştir. Ve bu imtihanları başarıyla geçmiştir. Ve Allah'ın halili, yani Allah'ın dostu olmuştur. Ve ulul, ulul azimden olan bir peygamberdir. Yani büyük peygamberlerdendir. Onun kıssası şöyle cereyan etmiştir. İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail Aleyhisselam'la olan kıssası. Uzun yıllar Allahu Teala ona çocuk vermemişti, nasip olmamıştı. Bu şekilde imtihan oluyordu. Ve Allah'a duada bulundu. İstekte bulundu. Allahu Teala da bir müddet sonra ona İsmail Aleyhisselam'ı verdi. Ve İshak Aleyhisselam'ı da verdi. Her birisi aynı ayrı annelerdendi.
Çocuk verdikten sonra biraz müddet geçince Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a eşi Hacer validemizi ve oğlu İsmail Aleyhisselam'ı alıp Mekke taraflarına, eskiden binaların olmadığı, yerleşimin olmadığı, sahra olan, daha önce Adem Aleyhisselam'ın inşa ettiği Kabe, Beytullah'ıl Haram, Allah'ın haram evi. İlk önce Adem Aleyhisselam orayı inşa etmiştir. Daha sonra orası yerle bir olmuş, düzleşmiştir. İbrahim Aleyhisselam ileride bir daha onu onarmak için, bir daha evi yükseltmek için Allah tarafından emredilmişti. Hanımı ve çocuğunu alıp oraya götürüp bırakacaktı. Ve onları alıp götürüyor. Buhari rivayet ediyor Abdullah bin Abbas'tan. Abdullah bin Abbas rivayet ediyor. O da Resulullah Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam. İbrahim Aleyhisselam çocuğunu ve hanımını alıp o sahraya götürüyor. Filistin taraflarından Mekke tarafına götürüyor. Tabi o vakitlerde hiçbir yeşillik yok Mekke'de. Şu anda da yok. Sahravi bir yer. Dağlık bir yer. Ne yiyeceğin olduğu, ne kuşların uçacağı, ne insanların yaşayacağı böyle bir yer değildir. Yaşanmayacak olan bir yer. Ve oraya götürdükten sonra onların yanına bir torba hurma koyuyor, bir kırba su veriyor, tulumun içinde ya da ve çekip gidiyor. Gidince Hacer validemiz arkasından sesleniyor. Ya İbrahim, nereye gidiyorsun? Bizi burada bırakıp da nerelere gideceksin? Burada insan yaşayamaz. İbrahim aleyhisselam ona cevap vermiyor. Biraz ilerleyince bir daha sesleniyor. Ya İbrahim, sen bizi burada mı bırakacaksın? Biz burada nasıl yaşayacağız? Diye seslenince yine İbrahim aleyhisselam cevap vermez. Ve üçüncüsünde yine seslenince ve şunu sorunca, ya İbrahim, bu Allah'ın emri midir diyor. Burada bırakman Allah'ın emriyle midir? Yoksa senin fikrin, senin görüşün müdür? Deyince İbrahim aleyhisselam bu Allah'ın emridir diyor. O zaman git, Allahu Teala bizleri zayi etmez diyor. Hacer validemizde iman öyle doruk noktalara gelmiş ki Allah'a olan tevekkül, Allah'a olan yakin, teslimiyet öyle bir haldedir ki o sahrada küçücük çocuğuyla, süt emen bebeğiyle o sahrada tek başına kalmaya razı olmuştur. O zaman git, Allahu Teala bizleri zayi etmez de, demiştir. Düşünün, kendisine vahiy gelmiyor. Fakat vahye sanki kendisine geliyormuş gibi, sanki direkt Allahu Teala ona söylemiş gibi o şekilde iman ediyor. O şekilde tasdik ediyor. Bundan dolayı Hacer validemizin şanı çok yüce olmuştur.
Ve o, onun için şanının yücelmesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin büyük ninesi olması ona şeref olarak yeter. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber, bu kainatın efendisi, son peygamber onun neslinden geliyor. Onun büyük ninesidir. Ve git, Allahu Teala bizleri zayi etmeyecektir diyor. Ve İbrahim aleyhisselam geri dönüyor. Orada bırakıyor. Derken hurmaları ve suları bitiyor. O sahrada. Yiyecek hiçbir şey yok. İnsanlar yok. Ve acıkmaya başlayınca, susamaya başlayınca Hacer validemiz rızık aramaya, su aramaya başlıyor. Sebeplere sarılıyor. Allah'a tevekkül etmiş. Fakat her bir müminin sebeplere de sarılması gerekiyor. Sebeplere sarıldıktan sonra Allah'a tevekkül edilir. Sebeplere sarılıyor, kendisine yakın olarak Safa tepesini görüyor. Ve o tepeye çıkıyor. Belki birilerini görürüm, kervan falan geçer, birileri geçer de onlardan su isterim, yiyecek isterim. Ve hiç kimseyi görmüyor. Daha sonra Merve tepesine doğru koşuyor. Oraya yükseliyor. Oradan bakıyor, kimseyi göremiyor. Derken Safa ile Merve arasında yedi tur atıyor. Arasında yedi defa gidip geliyor. İşte bundan dolayı hacılar Safa ile Merve arasında sa'i yapmaktalar. Yedi tur atılır. Ve hiçbir kimseyi görmeyince bir melek görür. Ve ona seslenir. Melek de kendisine yaklaşınca ona sorar, sende su var mıdır? Evet gel, burada su olacaktır diyor melek. Ve ben Allah'ın meleğim diyor. Sana gönderilmiş olan bir meleğim diyor. Bir rivayete göre ayağıyla vuruyor, bir rivayete göre kanadıyla toprağa eşince oradan zemzem suyu, suyu fışkırıyor. Zemzem suyu çıkınca Hacer validemiz seviniyor, Allah'a hamd ediyor ve su tulumunu oradan dolduruyor. Hatta rivayetlere göre Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, eğer ki avucuyla almamış olsaydı o zemzem suyu nehir gibi akacaktı. Fakat onu avuçlamaya başlayınca o az az akmaya başlıyor. Ve o şekilde zemzem suyu çıkıyor ve ona diyor ki melek, siz merak etmeyin, Allahu Teala sizleri zayi etmeyecektir. Ve senin oğlun ve onun babası Allahu Teala'nın evini burada inşa edecekler. Diyor ve çekip gidiyor melek. Ve derken aradan biraz müddet geçiyor.
Oradan bir kabile geçiyor. Yemen'den gelmiş olan Cürhum kabilesi. Oralardan geçiyor. Ve Hacer validemize burada konaklayabilir miyiz diye ondan izin istiyorlar. Suyu görünce o da izin veriyor, orada konaklıyorlar. Güzel insanlar, salih insanlar. Ve hem onlara yardımcı olmaya başlıyorlar Hacer validemize. Hem de İsmail aleyhisselam onların arasında yetişip büyüyor, onlardan da Arapçayı öğreniyor. Arapça lügatı da bu şekilde gelmiştir Resulullah Efendimiz'e kadar aleyhisselatü vesselam. Onlardan fasih Arapçayı öğreniyor. Ve onlarda yetişince, belli bir yaşa gelince onu çok seviyorlar. O da o kabileyi seviyor, güzel insanlar ve onu evlendiriyorlar. Bir müddet sonra Allah'ın nimetleri içerisinde yaşıyoruz. Allah'ın fazl-ı keremi üzerimizde çoktur. Hamd ediyor, şükrediyor, güzel konuşuyor. Böyle deyince İbrahim Aleyhisselam, Allah'ım onların yiyeceklerine bereket ver. Bir rivayette yiyeceğiniz nedir diye sorunca bizim yiyeceğimiz et ve sudur diyor. Çünkü oralarda hububat yok, hiçbir şey yok. Yiyecekleri et ve sudur. Allah'ım etlerine ve sularına bereket ver diye dua ediyor İbrahim Aleyhisselam. Ve şu ana kadar böyle bir bereket vardır o topraklarda. Ve onun haricinde İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla da çok büyük bereketler vardır. Dünyanın her bir tarafında rızıklar oraya akmaktadır. Ve ona diyor ki eşin geldiği zaman selamımı söyle ve ona de ki kapının eşiğini sabit kıl, sağlamlaştır. İsmail Aleyhisselam dönünce durumu anlatıyor. O da anlıyor ki yanında kalması gerekiyor. Ve o şekilde eşine sahip şey yapıyor, iyi davranıyor, onunla vefat edene kadar yaşıyor. Bu şekilde İbrahim Aleyhisselam hayat sürüyor. Tabi kendisine vahiy geliyor, peygamber geliyor ve Allah'ın seçkin kullarından oluyor. Tabi kendisi de imtihanla, imtihana tabi tutulmuştur. İmtihanda teslimiyetini göster göstermiştir. Bu sebeple Allahu Teala وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ İsmail اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. Kitapta İsmail'i bahsediyor. O sözüne sadık olan ve peygamberlerden olan, nebilerden olan bir kimseydi diyor. İnnehu kâne sâdikal vaad. Bu sıfatıyla bizleri, bizlere bahsediyor. Vermiş olduğu söze karşı sadıktı. Yani sözlerine muhalefet etmezdi. Konuşurken yalan söylemezdi, güvenilirdi. Söz verdi mi kesinlikle sözünü yerine getirirdi. O güzel sıfatıyla Allah-u Teala onu bahsediyor. Ve Kâne ya'muru ehlehu bis-salati ve'z-zekâti. Ehline de namazı ve zekatı emrederdi. Namaz kılmalarını, zekat vermelerini emrederdi. Ve kâne inde rabbihi mardiyye. Ve Allah'ın yanında da razı olunan kullardan olmuştu diyor. Allah'ın razı olduğu kullardandı. Tabi İsmail Aleyhisselam'ın yüksek mertebeye varmasının yine en büyük sebeplerinden bir tanesi de küçükken Allah'a gösterdiği teslimiyettir. Kurban zaten oradan geliyor. İbrahim Aleyhisselam bir gün rüyasında birinin ona çocuğunu kurban et, Allah sana emrediyor diye böyle bir rüya görüyor. Sabah uyandıktan sonra tereddüt ediyor. Acaba bu rüya şeytandan mıdır yoksa Allah tarafından bana bir emir midir diye tereddüt ediyor. İkinci gün, üçüncü gün yine aynı rüyayı görünce o zaman anlıyor ki bu Allah tarafından bir emirdir. Ve çok sevmiş olduğu küçücük o bağrına bastığı İsmail Aleyhisselam'ı uzun senelerdir çocuğu olmamış ve daha sonra Allah-u Teala ikram etmiş ve çok sevimli bir yaşa gelmiş, onunla beraber artık hareket ettiği, yeni yeni dilinin açıldığı bir, böyle bir dönemde ona emir gelmişti. Onu Allah için kurban kesmeli, etmeliydi, onu kesmeliydi. Böyle büyük bir imtihana tabi tutulmuştu İbrahim Aleyhisselam. Bu basit bir imtihan değildir. İnsanın en sevmiş olduğu, en değer vermiş olduğu şeyle imtihan olunması. Bunu Allah'a kurban edeceksin. Hem de sen kendi elinle onu boğazlayacaksın. Ona en ufak eziyet vermekten bile çekinen o merhametli baba, İbrahim Aleyhisselam çok merhametliydi. Düşünün ki bıçakla boğazını kesecekti. Allah-u Teala böyle bir imtihana tabi tutmuştu. Vahiy olduğunu anlayınca küçücük oğlu İbrahim İsmail'e sordu. Ve dedi ki Allahu Teala seni kurban etmemi bana emrediyor. Sen ne diyor, ne diyorsun diyor. <coughs> Ayetlerde geçiyor. Tabi dua ederken Rabbi hebli mines salihin, <clears throat> Allah'ım bana salihlerden bir evlat ver diye dua edince febeşşernahu bi gulamin halim, biz ona uysal güzel bir çocuğu müjde verdik diyor Allah-u Teala. Allah-u Teala ona çok uysal güzel bir çocuk vermişti. Felemma belagha ma'ahu sa'ya, onunla artık yürümeye başlayınca, hareket etmeye başlayınca, biraz büyüyünce kâle ya buneyye inni ara fil menami enni ezbahuk, ben rüyamda seni kurban ettiğimi görüyorum evladım. Sen ne diyorsun? Fanzur mâzâ tara, yani bana söyle görüşün nedir?
Kâle ya ebet if'al mâ tu'mar seteciduni inşaallahu mine's-sabirin. Babacığım sen emredileni yap. Allah'ın izniyle beni sabredenlerden göreceksin. Eğer ki bu Allah'ın emri ise küçücük yaşta olan bu çocuğa düşünün ki nasıl bir iman aşılanmış. Babası tarafından ve annesi tarafından nasıl bir terbiye ile terbiye edilmiş, nasıl bir iman aşılanmış, nasıl bir teslimiyet verilmiş. Babacığım Allah'ın emrini yerine getir, Allah'ın izniyle beni sabredenlerden göreceksin. Evet zor bir imtihandır ama inşallah sabredeceğim diyor. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ. Ne zaman ikisi de Allah'a teslim oldular. Ve onu kesmek için yatırınca, yüzüstü yatırınca, yüzüstü yatırmasının da sebebi şudur. Onu ilk etapta yatırınca İsmail aleyhisselam diyor ki baba benim yüzümü yere doğru, taşa doğru çevir diyor. Korkarım ki yüzüme bakarsın, merhamet gösterirsin, belki bu işi yapamazsın diyor. En iyisi yüzüme bakma diyor. Bundan dolayı diyor yüzünü yere doğru çevirince, yani boynundan onu kesmek istiyor. فَلَمَّا تَلَّهُ لِلْجَبِينَ <clears throat> Evet. وَنَادَيْنَاهُ اَيْ يَا İbrahim. Biz ona seslendik. Ey İbrahim! Kad saddakta rü'ya. Sen rüyayı gerçekleştirdin. Sen bu imtihanı başardın. Allah'a olan teslimiyetini gösterdin, tamam. İnna kezalike neczil muhsinin. Ve biz böylece muhsin olanlara, iyi olanlara mükafat veririz. Rivayetlere göre Bismillah deyip kesmek isteyince kesemiyor. Hatta bıçağını çok güzel bir şekilde biliyor ve kesmeye çalışınca kesemiyor. Bir rivayette de yumuşak böyle şey yaparken oğlu diyor baba biraz daha sert. Zannediyor ki yani yumuşak şey yaptığından dolayı kesemiyor. Baba biraz daha elini bastır, sert davran diyor babasına. Ve bakıyor ki bıçak kesmiyor. Zamanında babasını ateş yakmadığı gibi onun da bıçak kesmemiştir. Evet ve bu şekilde Allahu Teala onun imtihana, imtihanı başarıyla geçtiğini, kazandığını ona haber veriyor. İn, inne hâzâ lehuvel belâul azîm. Ve bu büyük bir beladır, büyük bir imtihandır. Allahu Teala büyük bir imtihanla onu imtihan etmişti. Ve fedeynahu bizibhin azîm. Biz onu büyük bir kurbanla şey ettik, kurtardık diyor. Allahu Teala onun yerine bir kurban indirmiştir. Bir koç indirmiştir. Ve bunu kurban et onun yerine. Artık sen imtihanı geçtin, imtihanı başardın diye o şekilde koçu alıyor, kesiyor, boğazlıyor ve onların imtihanı bu şekilde bitiyor. Ve oradan itibaren Allahu Teala'ya kurban takdim etme, Sünneti başlıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın, peygamberlerin babası olan İbrahim Aleyhisselam döneminden başlıyor. Bu büyük ubudiyet. Ve günümüze kadar geliyor. İşte bu büyük ubudiyet Allah'ın izniyle yarın inşallah meydana gelecektir. Ve bunun müddeti vardır. Bayramın dördüncü gününe kadar müddeti vardır. İmkanı olan müminler Allah'a yaklaşmak amacıyla, Allah'a teslimiyetlerini göstermek amacıyla hayvan boğazlayacaklar, kesecekler, Allah'a kurban edecekler. Rabbim kurbanlarınızı, amellerinizi kabul buyursun ve cehennemden azad olan mümin kullarından eylesin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve lisâiril mu'minin.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakil Kürsüsü nokta com.